Görüşürüz. Ne değişik gözler var.
Selamünaleyküm. Buralar bu köpeğe bak hele ne var ne yok.
Baksana baba. Donuna çok benziyor şu yandaki.
Murat abi şu köpeği mezarlığa atmışlar.
Kulağına da bir şey damlatalım mı?
Heh, kulağına damlatak tabi. Artık serumu çıkaralım.
Hmm.
Hoş geldin arkadaşım. Aleyküm selam. Kliniğimize gelen bir ceylanı tedavi ediyoruz. Arkadaşlar. Şurayı.
Ayağını ben tutayım.
Evet. Ceylanlar doğada yaşıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet, şey, o şeyden sıkalım gene. Onu getir. Şuraya sıkalım. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet. İsmail nerede? Ağzında. Bakalım, ağız içinde yaralar var.
Açayım ağzını.
Aç bakalım. Ağız içinde de yaralarımız var. Gözümüzün biri problem yaşamış. Tamam.
Şu kenarında da mı var hocam?
Göz. Tabii tabii.
Onu kurtaralım.
Şurada yaralar var bak burada.
Ha, onu gör, şurada
Ne
Görüyor musun?
başlıyor.
yapacağız hocam o yaraları?
Şu nokta. Onlar için ilaçlar yapacağız işte. Gliserin iyodemiz var değil mi burada?
Hocam bu gö- gözü kurtarabilir miyiz?
O gözümüz gitmiş. Bir gözüyle yaşar. Ee, İsmail, İsmail.
İsmail abi. Bakar mısın?
Var mı işimiz orada?
Nerede?
Orada işimiz var mı?
Nerede abi?
Orada.
Ön taraf.
Gel. Şimdi şunun gözüne bir göz damlası, ağzına gliserin iyode şey yapacağız.
Kızımı biraz canlandı ha. Bakmaya çalış.
Ektima olmuş. Evet, ektima. Öyle derler ama bu ektima değil arkadaşlar. Bak. Bakın burada sıkıntıyı göstereyim hemen. Geldiğinde kulağının içi çok kötüydü. Kulağını tedavi ettik. Kulak içerisinde enfeksiyon var. Buradaki enfeksiyon bu yüz kısmı tamamen etkilemiş. Gözünü de etkilemiş. Bu ağız tarafını da etkilemiş. Şimdi serum verdik hayvanımıza. Geldiğinde direnci çok zayıftı. Evet. Şu an bu yaralara yönelik. Hem yarasın hayvan.
Piyojel arkadaşlar, daha önce de videolarımızda anlatmıştık. Piyojel kanatlı hayvanlarda, yaralarda, yine böyle evcil hayvanlarda, yine böyle ceylanlarda kullanabileceğimiz hayvan diliyle yalar. İçerisinde gliserin var. Tatlıdır. İsmail burnuna da istersen.
Bunun içerisine mi?
Bu burnuna da damlatalım.
Ha poşete koyacağım ya.
Evet. Serumumuzu verdik arkadaşlar. Dekstroz verdik. Destekleyici. Heh, tamam. Tamam, ağzına da tekrardan şey yap, diliyle yalasın. Destekleyici tedavimizi yaptık. Serumumuzu verdik. Güçlendirdik. Şimdi vücudundaki enfeksiyona yönelik tedavi yapacağız. Kulağının içerisinde enfeksiyon var. Ona yönelik.
Canlandı buralar.
Hmm.
Kulak damlası getirelim. Antibiyotiğimiz var. Orada.
Hangisinden olsun Gento? Gento.
Gentamız var orada. Heh.
Hocam bunu açtırayım ben.
Tut kafasını. Şu.